Hepinize selam dostlar, ben Türkgamer'den Enes ve bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale'de sizlerle birkaç savaş yapacağım arkadaşlar. Ve do- gördüğünüz gibi dokuz yüz otuz bir kupadayım arkadaşlar. iki savaş veya üç savaş yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Hiç savaş kaybetmezsek cidden çok güzel olur arkadaşlar. Ve şunun da müjdesini vereyim. Çarşamba günü İninal kart alıyorum arkadaşlar. İninal kart ne diye sorarsanız arkadaşlar şöyle savaşın içinde anlatayım. Arkadaşlar İninal kartı on iki yaşından büyük bütün bireyler alabiliyor arkadaşlar. İninal kartın şöyle iyi yanları var arkadaşlar. Oyun Migros, P T T şubelerinden alabiliyorsunuz. Ve oyunlara istediğiniz zaman para yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve alma işlemi de oldukça kolay. Ya benim çarşamba günü alacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle öbür çarşamba falan em, kasa açılımı, sandık açılımı videoları gelecek. C S G O'dan alışkanlık olmuş arkadaşlar kasa açılımı. Şöyle bir ah cadı hadi. Ne oldu P K sen vur onlara, evet. Şu anda yeni iskeletlerini çıkart cadı. Hadi. Evet, P K cadıya vuramadı. Çünkü P K arkadaşlar acayip yüksek derecede hasar veriyor. Allah'tan cadı arkadaydı. Ne olur balon bir tane vur oraya. Evet vurdu. Çok güzel oldu bu vurması. Evet şu anda prensi koyacağım arkadaşlar. Hem bir tane de ona vursun öldün. Evet. Oo. Yavru ejderi koymam çok güzel oldu. Umarım ki prensin canı yarıda falan kalır. E, kalmadı arkadaşlar. Çok kötü oldu bu bizim için. Ya abi iki tane vursan gidecek zaten oraya. Üç de olabilir. Dört de olabilir. Evet dört kesin. Şöyle birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Yani bir dakikanın üstüne gelince zaten iki kat iksir verdiği için. Hemen şuraya evet X ayı silahşör. Çok güzel oldu arkadaşlar X ayıyla silahşör. Silahşör. Evet X ayı gördüğünüz gibi orayı indirmeye başladı bile. Ve bayağı da bir hasar verdi arkadaşlar oraya. Hadi cadı tek yeme. Evet çok güzel oldu. Onu aldık.
Öfkeyi atayım çünkü yavru ejderimin ölmemesi ve hızlanması orada önemli. iki yüz dört ve doksan dört düşman bir sıfır öne geçti. Oo abi prens ne olur Pekka'yı al. Şu goblin fıçısı. Abi Pekka'yı nasıl alamadı ya prens? Ne olur Pekka'yı öldürün. Evet çok güzel. Pekka çok dehşet derecede hasar veriyor arkadaşlar. Şu cadı. Cadıyı keşke birazcık daha erken atsaydım silahşör. Oo çok güzel. Çok kötü yere attı arkadaşlar o şeyi. Alev topunu. Yani hiç ümidi olmadan öylesine bir alev topu yolladı. Arkadaşlar eksiklerimi videonun altındaki yorumlar kısmında belirtirseniz ve videoların arkasına çok hafiften bir müzik falan koyun mu arkadaşlar, istiyorsanız ya yo-, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve eksiklerimi de yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Böylece dokuz yüz altmış yedi kupaya çıktık. Artı üç yıldızlı aldık. Çok güzel oldu. Ve otuz altı kupa aldık. Yani bir savaş bile yenilsek altı yedi kupa yüzde doksan kârda olacağız. Yani şu anda ben o bütün planlarım değişti. En mantıklısı şu anda öfkeyle o, o ikinci seviye o gördüğünüz gibi birinci, ikinci seviye prense bir öfke büyüsü neler yaptırdı. Em, şövalye. Şövalye kolay bir birim kısmen. Ama ilk, ya güçlü ya ilerleyen seviyelerde seviyesini yükselttikçe çok etkili olabiliyor. Ancak pek kullanılmıyor. Ne olur kuleye vursaydı abi çok güzel olurdu ya. Şimdi kesin içinden diyenler oluyordu arkadaşlar. Kuleye vursaydı da niye silahşöre vurmadı diye şey yapardı diye. Goblin fıçısı evet. Yetiştirdik, çok güzel oldu. Abi hadi ya şuna bir tane vurun gidecek zaten. Neyin artistliğini yapıyorsun ki? Evet ona da vurdurduk. Çok güzel oldu cidden. Askerler bomba gibi savaşıyor. At ya öfkeyi. Hadi abi biz şövalyeyi alamadınız ya. İki tane vursan ejderha oraya iki tane vursa gidecek zaten.
Arkadaşlar biz dakikanın altına geçince iki kat iksir veriyor. Ve bu genelde benim işime geliyor arkadaşlar. Çünkü çok hızlı saldırılar yaptığım için e, beni yani daha da güçlü bir konuma getiriyor. Her zaman karşımdaki için dezavantaja dönüşüyor arkadaşlar bu olay. O şövalyeyi koydu. O prens bir türlü çıkamadı o kalabalığın içinden. Evet, şu anda prense de öfkeyi bastık ve orayı da aldık. Bunu da üç yıldız aldık arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir dilerseniz son bir savaşımızı daha yapalım arkadaşlar. Söylediğim gibi bir hafta sonra falan da kutu, kasa, sandık açılımları gelecek arkadaşlar. C S G O'dan alışkanlık olmuş. Kasa açılımı. Büyük ihtimalle bu arkadaşı alacağım çünkü beşinci seviye bir arkadaş. Sanıyorum ki em, o en sevmediğim şey barbarlar. Savunmada karşı takımın savunmasında hiç sevmiyorum barbarları. Clash Royale'de de Clash of Clans'ta da çok kullandığım bir askerdi barbar. Clash Royale'de de bir aralar çok kullanıyordum ama ancak arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine artık barbar kullanmıyorum. Çünkü barbar arkadaşlar yukarı vuramıyor ve beş asker istiyor. Bu da çok yüksek bir maliyet. Keşke sol taraftan saldırsaydım. E, şu anda biraz sessiz kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Heyecanlandım yani. Şu anda adam oraya bildiğimiz Çin Seddi çekti yani. O yani bizim askerler oradan çıkabilirse yani bir mucize. Barbarlar falan. Arkadaşlar bu arkadaş yalnız bizi almakla kalmayacak. Ordumun maliyeti çok yüksek olduğu için arkadaşlar yavaş, yani askerlerim yavaş doluyor süreleri. Savunmada bu bana sıkıntı yaşatıyor. Keşke birazcık daha hızlı olsa derken oradaki oha arka ne yaptın ya sen?
Chelsea taktiği yapacağım arkadaşlar. Ya derken zaten adam alacak bizim o kulemizi. Oo. Zaten adam çok iyi oynuyor. Bravo yazalım. Arkadaşlar o arkadaşın destesini kullanmak istiyorum. Ben bir videoyu durdurup o desteği tekrardan yapıp sizinleyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir deste yaptım. O arkadaşın destesine bayağı yakın. Ancak özellikle kara savunmasında daha etkili olabilecek bir deste diye düşünüyorum. Hadi bakalım bir savaşımıza geçelim. üç yıldızlı alırsak yani çok güzel olur. Taç sandığında da bir ilerleme kaydetmiş oluruz. Islamic State. State ne demek şey? Şimdi şöyle koyayım şunu. Şunu şöyle koyayım. Barbarları hiç sevmiyorum. Kar rakipte olunca. Okçular da bayağı iyi vuruyor arkadaşlar. Yalnız o savunma yapmayınca direkt adamlar aldı. Ne olur barbarlar siz hızlı gidin. Oh, barbarlara vurmaya başladı. Çünkü barbarların canı minyonlara göre çok çok daha fazla. Evet, şöyle Goblin kulübesi. Desteği arkadaşlar çok hoşuma gitti benim. Ve oynaması da cidden çok eğlenceli bu desteğiyle. O dev koydu. Dev çok kötü oldu. Ve okçularla da destek verdi devin arkasından. Biz e, orada dev ölsün. Ne olur dev. Evet. Dev öldü. Barbarlar. Ve şu anda atağa çıkacağım. Ana kuleye mi saldırayım diye düşünürken ne olur hadi prens dol artık. Evet, prens doldu. Koşarak bir o topa vursa derken iskelet ordusu. En sevmediğim, en nefret ettiğim birim. Gördüğünüz gibi. Bence iskelet ordusu çok gereksiz güçlü yapmışlar yani.
İskeletlere kısmen çok daha güçlü. Ve yani bir prens o kadar oyunun en güçlü askerlerinden biri olan prensi bu kadar kısa sürelerinde alması pek ne bileyim hoşlanmıyorum yani. Oyunun eksiklerinden birisi bence. Ve sürekli destek sağlayacak arkadaşlar o arkaya koyduk koyduğum şeyler. Şöyle barbarları da göndereyim. İskeletler, goblinler de sürekli gelmeye devam ediyor arkadan. Gördüğünüz gibi orada bayağı bir barbar falan birikti. Şu anda durum bir bir. Derken gördüğünüz gibi ben bu desteğe hayran kaldım desem yalan olmaz. Ama arkadaş da balon olsaydı şöyle iyi oyunda yazalım. Arkadaş da balon olsaydı benim işim iki katın zorlaşırdı neredeyse. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle like, özellikle beğen, paylaşıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.